İhmal etme Jet. Saatte 90 kilometreyle giderken bir yerini incitme de.
Oo, baskın var.
Abi
baskın yedik. Nereden yedik buraya? Aslan Meşerov. Aslan Meşerov kim?
Onlar e-sporcu abi.
E-sporcu abi. Birbiri e-sporcu.
E-sporcu.
Bu Valorant'ı çok iyi oynuyorlar.
Ben de oynasın da göreyim.
Aynen öyle.
Teke tek maç yapalım Aslan Meşerov'la. Aslan Meşerov. Aslan Meşerov. La ben tek tek savaşırım tek. Bak olur abi dedi, olur abi. Gel istersen arkadaşlarını da topla, 5 ata 5 tane e-sporcu var. <laughs>
Abi
Feridi yendim, Maşarov'u da yenersem ne olacak şimdi? Ben mi e-sporcu olacağım?
Hoş geldin abi.
Bakın da 3-5 bir şey öğrenin.
Oo abi.
Abi yayın.
Aslan Maşarov geldi mi?
Yok abi ben de iyiyim, gelelim abi. Hüseyin'im ben.
Bir tane Maşarov varsa çek, hepsini yeneceğim.
Abi şu kütüğü de çeksenize. QutionerX'i.
Abi iyi yayınlar.
Cushion başka kim vardı?
Başka kimse yok.
Sesim geliyor mu?
Evet geliyor.
Abi ben Aslan Maşadov.
Abi strese strese vuruyorum seni.
Merhaba, hoş geldin.
Merhaba abi.
Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam. Kim oynuyor şimdi? Esporcu kim? Sen misin?
3 tane var e-sporcu.
Üçümüz de e-sporcuyuz abi.
Tamam, üçünüzü de yeneceğim şimdi. Üçünüz tek olacaksınız.
Aha FF de
Abi bitti maç.
Abi o kuşu bir...
Ben...
Abi kuş var ya bizi bitirdi şu an bak.
Abi Kuş
kuş nereden geliyor abi bu kuş?
Abi öldürüyorlar mı? Ne yapıyorlar abi o kuşa bir bak sen.
Şakir. Bak gel Şakir. Seni merak ediyorum.
Şakir mi abi?
Gel Şakir gel, senden bahsediyorlar, gel. Gel.
Şakir mi abi? Göstersene mi abi kameradan?
Gel oğlum gel gel bak, al bak gel. Al Şakir. Al size Şakir. Bak.
Al size Şakir.
Oo çok güzel abi.
Bu şey.
Bu arada harbi Şakir ya.
Sultan Baba'nın.
Sultan Papağan değil mi?
Sultan Baba. Herkese çay bedava, Şakir'e yok. Ne demek lan Şakir yok.
<laughs> Ben istemem.
O bizim Muş'a benzemiyor mu kanks?
Bu şimdi daha ufak, bu daha ufak.
Abi peki bir şey soracağım.
Sor.
Üçümüz de birden mi atacaksın? 3v1 mi oynayacaksın yani?
Üçünüze karşı tek oynayacağım.
Abi tamam.
Başla hadi kur bakalım teşkilatı.
Ne yapıyoruz abi?
evet, Evet hayır yarışması yapıyoruz.
Olur abi yapalım.
Asla Evet ve hayır demeyeceksin.
Tamam abi.
Bir de bunların eş anlamlı kelimeleri var. Hı hı tabii aynen kullanmıyorsun.
Abi aslandan başla sen.
Bence abi şeyde Küşüner'den başla.
Aslandan başla abi, aslandan.
Aslandan başla abi. Sor abi aslandan.
Şimdi aslanla öküz. Öküz demiş ki aslana. Demiş gel demiş akşam seninle bir Bir aslan süt işte verelim demiş. Bir konuşalım, sohbet edelim demiş. İyi demiş aslan, bu akşam buluşalım. Akşam oturmuşlar meyhanede içmişler içmişler. Aslan iki duble içtikten sonra ben gidiyorum demiş. Ya nereye gidiyorsun, daha yeni başladık demiş. Oğlum seni evde inek bekliyor. Beni demiş aslan bekliyor.
Buna ne cevap <laughs> anlamadım. Cevap mı vermen gerekiyor?
Hayır.
Tamam.
Öküz demiş ki ya demiş iki daha duble içtin daha nereye gidiyorsun demiş. Ne acelem var demiş. Otur demiş daha eğleneceğiz demiş. Yok demiş ben gideceğim. Seni demiş evde inek bekliyor. Beni aslan bekliyor demiş.
Yine aslan bekliyor.
Aslanın karısı aslan değil mi? <laughs> Öküzünki inek.
Bu şey ya, biliyorum. Süleyman Çakır'ın şeyi bu ya.
Şimdi
Şimdi abi oyuna geçelim.
Kimle yarışıyoruz?
Tamam abi, önce aslanla yap abi. Ben sesi kapattım.
Evet, Aslan Bey merhaba.
Merhaba abi.
Duydunuz mu zil sesini? Duydunuz mu zil sesini?
Duydum abi.
Yarışma bundan sonra başlamıştır. Asla evet ve hayır demiyorsunuz. Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı abi.
İsminizi alayım.
Osman abi.
Osman Bey mi?
Evet abi.
Tamam, sen kenara çekil. Diğeri gelsin.
Aa. <laughs> Kaparsın.
Evet, sıradaki ama o
So.
sıradaki kim?
Hüseyin.
Hüseyin Bey hoş geldiniz.
Hoş buldum abi.
Duydunuz zil sesini. Yarışmamız başlamıştır.
abi.
Asla evet ve hayır demiyorsunuz. Kesin adımlarla geldiniz. Nereden katılıyorsunuz Hüseyin Bey?
Adana'dan. <laughs>
Adana'dan.
Aynen.
Aynen dediniz, siz de kenara çekilin.
<laughs> Ya İsa kapar beni.
Üçüncü arkadaş kim?
Doğukan abi ben.
Doğukan Bey merhaba.
Merhaba.
Yarışma kuralları biliyorsunuz, tekrarlamama ihtiyaç yok herhalde.
Yok, gerek yok.
Peki, duydunuz zilin sesini.
Duydum.
Yarışma başlamıştır. İsminizi alayım.
Doğukan.
Okuyor musunuz Doğukan Bey?
Okumuyorum.
Ne yapıyorsun? Çalışıyor musunuz?
E-sporcuyum.
Yani bir iş olarak e-sporcu musunuz?
Evet. <laughs> Anan.
<laughs>
Harika. Ben de Brimstone main'im abi bu arada.
Hangi silah kullanıyorsun?
Vandal abi.
Hadi bakalım bıçak. Başka bir şey Hiçbir şey yok.
Zıplamak var mı abi? Zıplamak.
Sadece bıçak. Oo, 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 sis bile atıyorlar ya bunlar ya.
Şat.
Kaybettiniz oyunu, kaybettiniz.
Nasıl kaybettik abi?
Abi
Kaybettiniz oyunu ya.
<laughs> Nasıl kaybettik abi?
Skill attın ya onun için diyor.
Abi o skill atılır ama bir sana değdirmedik ki skill.
Hayır, hayır, sadece bıçak.
Tamam abi. Tamam abi.
Sadece bıçak ne demek?
Bu eli saymayalım abi.
Tamam abi. Abi şimdi bak.
Birlikte.
Külü sen sağdan dal, ben soldan. Ortadan.
Aynen aynen.
Yalnız
Osmanlı, Osmanlı. Osmanlı seferi gibi. Neredesin abi?
Bunlar o takım bunlar ha.
<laughs>
Ben şimdi bunları çok, çok kötü arayacağım.
Suyunuzu için şarjörleri doldurun.
Biz abi.
Silah alabiliyoruz mu abi silah?
He, artık her şey serbest.
Tamam.
Tamam. Aslan bunu al bunu. Bunu al aslan aslan bunu al.
İstersen tükürük bile atabilirsin.
Tamam.
Orta mı?
Skill atabiliyoruz mu abi?
Tükürük bile atabilirsin.
<laughs> Tamam abi.
Hazır mısın abi, geliyorum.
Neredesin abi? B'deyiz yine biz.
Vay havada. Bunları şimdi şeyleri tartıyorum. Dört el biliyorsun tartışmadır benim şeyim.
Ya be.
<laughs>
Dört el şeyinizi tartıyorum şimdi.
İş bitince dizlerim ağrıdan kopup. Dibine.
Kutu tarzı uçuş yaptım yine. Neredesin abi? Abi bombayı kuruyoruz mu biz? B'deyiz biz şu an ama.
<laughs> Artık kendinize dikkat edin. Benden günah gitsin.
Dibine. Al bakayım.
Bir düşman kaldı. Spike savunan başlangıcında düştü.
<laughs> Abi bu gitmiyor pompalı. Kötü pompalı mı almışız?
Yük kalmadı.
Bu arada bir şey diyeceğim. Senin aldığın silah
Aslan sen nasıl öldün?
Kanka ben Molly'e yandım ki Molly vardı. Ben de o silahtan aldım abi bu arada, dikkat et.
ben de aldım aynen öyle. Baki gitmiyor şakasız.
Gökte ne var?
Ne oldu lan?
Ne oluyor?
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Vur oğlum onu, gitti gitti.
Kuti vurursun.
Abi
<laughs>
Birbirinizle haberleşmeyi ihmal etmeyin.
sen de kalın oynuyorsun ha. Abi senin rank neydi?
Lan ölüm 8.
Ölüm 8 mi?
Ölümsüz 8. <laughs>
İzle ve dibine.
<laughs> Nerede olduğumu gör.
Abi bu arada biz de oyuna döndük, haberin olsun.
<laughs> Tamam dur.
Frenzy mi? Alalım. Yalnız abi bir şey söyleyeceğim.
Frenzy ne?
Frenzimiz kalındır. Söyleyeyim.
Vallahi benimki de kalın şu anda. <laughs>
Aslan şu an kanka. Frenzy ile. Gucci tarzı uçuş.
Oo, oluyor.
Oo.
İso alırsın böyle oğlum.
Hüso helal alman lazım.
İso hadi oğlum.
Abi neredesin?
Ha? Helal.
Oğlum 11 oldu, 11 11.
Selamünaleyküm ba. Ölmeyin beyler Molly'e. Uçtum. Gel arkamdan. Solda. Aha. Abi biz takım oynuyoruz.
Gökte ne var?
Aslan çık. Çık. Lan oğlum.
Bir düşman kaldı.
Ya bloklama kanka, niye blokluyorsun?
Ben düşmanı bir bakışımla bile alt ederim.
Abi sen bu çarı çözmüşsün ama ha.
Bu yarının son turu.
Bundan sonra zevkini oynuyorum artık.
Tasarrufa gerek.
<laughs>
<laughs> Alır abi.
Bitti mi abi şimdi vs?
Yok. Bitti canım, bitti, oyun bitti. Ama size pompalıyı öğretebilirim istiyorsanız. Mouse'un sonuna basılı tutarsan ateş eder, tekrar başa döner, şarjör döndür, yine ateş eder.
Tamam.
Bak. Basın şimdi pompalıya devam. Hiç ayak parmağını çek. Parmağını çekme. Ha. Tamam mı? Çok seri hareket eder. Şimdi bak.
Aa, parmağı çekmeyince devam ediyor.
Bak şimdi şu sarılı arkadaşın tam ayağına ateş ediyorum. Kafasına değil bak. Baldırını ateş ediyorum. Dönme arkana, dönme arkana, dönme arkana dönme bak. Bak.
Abi arkanı dön.
Tam baldırını ateş ediyorum bak, tam baldırını. Tamam.
Öldük abi.
Spike B'de düştü.
Geç şimdi karşıya, çabuk geç karşıya. Bir kişi karşıya geçsin merdivenin karşısına.
Geçtim abi.
Merdivenin karşısına, merdiven. Karşıda merdiven yok mu? Ha.
Geçtim abi.
Ha, çık merdivenin üstüne. Ortaya gel, çık ortaya gel.
Çıktım abi.
Çık.
Tamam çıktım.
Abi benim gibi dursana ortaya çıkıp merdivenin. Ha.
Tamam çıktım abi.
Ha, al şimdi şeyi, pompalıyı.
Aldım abi.
Kafama birer ateş et. Kaç? 79 canım kaldı ama ben yedim dedim darbe, ondan dur bakayım. Yine de kurtar. Kaç kaldı canım?
Son 30 saniye.
Abi çok canım var daha. Şu an 100, 130, 120 canım var.
Hadi. Nereden var bu kadar can ya? Hadi.
Armoru var abi, armoru.
Ha, evet. Bu olmadı o zaman. Gelecek el yapacağız.
<laughs>
Şimdi benim topumdan.
Eline sağlık abi.
Var mı bir senin abi?
Allah razı olsun çocuklar. Benimle vakit geçirdiğiniz için teşekkür ederim.
Rica ederiz abi.
Ne demek abi, her zaman.
Ya deriz abi.
Ne mutlu oldum anlatamam size. Ben şimdi dışarıda gitsem nereye giderim bu yaşta? Ya kahveye giderim ya partiye giderim ya da nereye giderim? Şeye giderim yani. Söyle adını.
Aklıma gelmedi abi. <laughs> Allah
<laughs>
Ya,
aklıma gelmedi yemin ederim.
Nereye gidersin ki yani? Söyle, grupların birleştiği yerler var ya, bir de oralara gidersin.
Gruplar.
Yani insanlar grup kuruyor ya işte Merzifonlu, Adapazarlı bilmem ne falan filan. Ne diyorlar öyle gruplara?
Ha anladım tamam.
Heh.
Dur.
Bir de Yok o cami değil ya.
Cami olabilir mi abi?
Yok, yok.
Ya Adanalılar var Dernek ha.
Dernek tarzı.
Buralara gidersin. Tamam şimdi buraya gittiğin zaman kimle konuşuyorsun? Yaşlı yaşlı insanlarla konuşuyorsun. Benim gibi yaşlılarla. O diyor buram ağrıyor, senin de ağrıyor mu bilmem ne.
Son 30 saniye.
Öyle, öyle, öyle. Ondan sonra akşama geliyorsun evde ulan benim de oram ağrıyor mu, ağrıyor mu? Acaba bende de var mı?
Kopardık ya.
Ama burada bak gençlerle beraber ha ha iyi gülüyoruz. Bazı dangalaklar çıkıyor, aptallar bunu bir şey zannediyor. Şimdi oyun oynuyoruz ya. Şimdi Fenerbahçe Galatasaray maçı biz PES'te.
Doğru
Adam orada yardırıyor. Galatasaray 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 oynamıyor ki, ben oynuyorum.
Son 10 saniye.
Abi tanıştığımıza memnun oldum ya.
Ben de memnun oldum. Kaynanamı unutmayın.
Unutmayız abi.
Tamam abi tamam abi.
Aklımızda abi.
Kolay gelsin, iyi yayınlar.
İyi yayınlar abi.
Çok teşekkür ederim.
Allah'a emanet abi.
Sağ olun. Sağ olun.
Görüşmek üzere abi. Lazber'e görüşürüz.
Sağ ol.
Görüşürüz kardeşim, teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Ya bana tolerans sağladılar. Yoksa yenemezsin. Nereye yeniyorsun?
Abi Allah'a emanet ol, tanıştığıma memnun oldum.
Hadi güle güle. Sağ ol. Teşekkür ederim.